Arkadaşlar merhaba, yeni bir videona karşınızdayız. Bir, aslında yarım bir Sila yolu videosu çekmiştim. Sonunu fazla çekememiştim sizlere. Ve şimdi gün geldi. Artık Sila yolu değil, Gurbet yolu videosuyla karşınızdayız. Yola çıktık. Çeşme'den, İzmir'den yola çıktık. Hedefimiz Hollanda. Ee, şu an kilometreyi tam olarak bilmiyorum çünkü şu an e, gümrük kapısına yazdım navigasyonu. Kapılar çok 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 aşırı çok yoğun. Ee, değişik Facebook gruplarından, e, Sila yolu gruplarından, Gurbet yolu gruplarından tabi takip ediyoruz. WhatsApp grubundan takip ediyoruz. Ve duyduğumuz habere göre işte e, grup e, Kapıkule de çok büyük bir yoğunluk varmış mesela, hani arabalar bir hani Türkiye çıkış ve Bulgar girişini böyle bir e, sekiz, dokuz, on saatte gerçekleştiriyormuş. Çok büyük bir sıkıntı bu tabii. E, nasıl yapacağız bilmiyoruz. Hani Kapıkule'nin yoğun olmasıyla tabii ki diğer kapılar da yoğun oluyor. Hamzabeyli, Pazarkule, Ispala kapısı falan. Öyle. Ee, şimdilik rotam benim, hani şu an hedeflediğim rota, ben İpsala kapısına doğru yönelmek istiyorum. Neden? Çünkü ben e, Türkiye'den direkt Yunanistan'a girmek istiyorum. Yunanistan'dan sonra Makedonya üzeri e, yoluma devam etmek istiyorum. Bunu yapmam nedeni birincisi Bulgar çok yoğun ve e, geliş yolunda Bulgar'da bayağı e, ceza yemiş olabilirim. Ve bunları ödememek için artık Yunan'dan geri dön- dönmeye karar verdik. Bir de hatta yani en önemlisi yoğunluk yani. Yoğunluktan çok nefret ediyorum. Yani, yani çok sabırsız bir insanım ben ve şimdi bir saat iki saat beklemeler oluyor bazen ama ee, yani bu on saat çok ya. Hele bir, bir gümrükte ya bir Türkiye'de Bulgar girişinde mesela on saat bekliyorsun. Daha bunun Sırbistan gümrüğü var, ne bileyim şuyu var, buyu var. Ya Macar var yani çok çok yoğun yani onu yapmayacağız diye tahmin ediyorum şu an. Yani şimdilik yapmayacağız. Hedefim şu an İpsala gümrüğü. Oraya doğru gidiyorum. Oraya doğru yol aldım. Size biraz da manzarayı göstereyim isterseniz. Şöyle. Şu an Manisa'dayım. Manisa tarafındayım. Az önce yakıt aldım. Arabamda zaten bir çeyrek depo vardı. Çeyrek deponun biraz üzerindeydi ve şimdi ilk depomu aldım. beş yüz kırk altı kilometre giderim diye gösteriyor. Bakalım yolculuğumuz nasıl geçecek.
Şu an yollar güzel ve yolumuza aslında yeni başladık. Yani bir yüz yüz elli kilometre oldu. Bir üç bin beş yüz kilometre herhalde ortalama bizi bekliyordur. Evet arkadaşlar, takipte kalın ve yolumuza hep beraber devam edelim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yollar gerçekten çok acayip burada. Çanakkale'ye doğru gidiyoruz. Böyle dağa tırmanıyoruz. Yukarı aşağı yukarı aşağı böyle devam ediyor. Virajlar, hayvanlar, köpekler, inekler vardı yolda az önce. Vallahi şu arabalara yetişeyim biraz. Onların peşinde kalayım. Acayip bir yer ya. Ve dikkat etmek lazım. Yani şurada düz gitsen aşağı düşüyorsun yani. Bayağı bir tehlikeli. Şöyle. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Devam ediyoruz. Dikkatimizi dağıtmayalım. Çok bayağı acayip yollar ya burada. Şuna bak. Arkadaşlar şimdi az önce ikinci depomuzu da aldık. Ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdilik e, son bir saatimiz kaldı İpsala gümrüğüne. Ondan sonra bakalım ne olacak. Bakalım gümrük çok mu yoğun? Yoğunsa da artık biraz sohbet ederiz sizlerle. Bir saat sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi İpsala'ya geldik. Tabii önümüz yoğun. Bakayım ne yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Bekliyoruz artık. Bakalım burada kaç saat kaç dakika ne olacaktır. Neyse size haber ederim artık. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi <clears throat> ben halen İpsala kapısındayım. Şöyle bakayım, saat yedi buçuk akşamüstü İpsala'ya gümrüğüne yaklaşmıştım. Ve saat şu an yirmi üç elli yedi, yani on ikiye ve ben halen kapıdayım. Şimdi gördüğünüz gibi şurası Türkiye çıkış. Birazdan buradan çıkacağım. Önümde bir üç araba var. Ondan sonra Yunanistan kapısına doğru yol alacağız. Çok uzun sürüyor yani şu anda kaç, yani neredeyse beş saattir bekliyoruz. Keşke Kapıkule'den gitseydim. Kapıkule'den üç buçuk dört saat diyorlardı. Bura bayağı bir yoğunlaştı. Benle beraber bayağı bir trafik geldi yani. Neyse hayırlısı olsun. Bakalım bundan sonra ne olacak. Şuraya bir atlatalım. Türkiye'den bir saat alamet çıkalım. Yolumuza devam edelim. Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Şu an Yunanistan'la devam ediyoruz.
Ee, bakayım. <coughs> Tam kaç saat olduğunu göremiyorum. Ama e, yani Yunanistan'a ne kadar yolum var onu bilmiyorum. Çünkü Yunan'dan Makedonya'ya doğru geçeceğim. Ee, İpsala gümrüğü artık son. Oradan hayatta bir daha geçmem. Gerçekten rezalet. Gerçekten yani insanlık değil yani insanlık dışı yani yaptıkları. Türk sınırından aslında tamam sıra vardı. Bayağı Türk sınırına e, Türk sınırından çıkmak için bayağı bekledik. Ama en azından ilerledi. Ondan sonra bir köprü var. Köprüden geçiyorsun. Hatta videolar belki görmüşsünüzdür. Köprüde Türk askerleri falan da bekliyor tam sınırda. Oradan Yunan'a girmek bir rezalet. Gerçekten bir rezalet. Yani yarım saat kırk beş dakika bekliyorsun. Bir beş on metre ilerliyorsun. Ondan sonra iki gişe var çalışan. O kadar araba orada bekliyor ve iki kişi çalışıyor. Pasaportu kontrolü şunuydu bunuydu. Bayağı bir uğraştırdılar. Bayağı sürdü. Ortalama şöyle hesaplayayım. Akşam yedi buçuk sekize çeyrek kala akşamüstü İpsala gümrüğüne varmıştım. Ve inanır mısınız gece iki buçuk oldu, ben gümrükten çıktım. Yani hadi yedi buçuktan iki buçuğa kadar ben gümrükte bekledim ya. beş metre beş metre diye diye gümrükten geçtik. Bayağı bir sıra vardı. Gerçekten lanet olsun yani, keşke Kapıkule'ye gitseydim. Ama artık yapacak bir şey yok. Bunu yaptık şu an. Şimdi Yunan topraklarına devam ediyoruz yolumuza. Ha, bir de şöyle bir olay yaşadım az önce. Ee, Yunan gümrüğünde polis kabinde oturuyor. İşte pasaportu ve arabadan sağ taraftaki gümrüğe şey, gişeye durmuştum. Dolayısıyla arabadan inmem gerekiyordu. Oradan pasaportları verecektim. Bunu yaptım, verdim. Genç bir oğlan, yani genç dediğim ben bence yirmi beş yaşları falan, polis memuru, gümrük memuru. Dedi ki araba orijinal mi dedi. Evet dedim. Çok güzel araba dedi. Lütfen dedi giderken biraz gaza basar mısın dedi. Tamam dedim. Abi bu arabada şunu dedim. Polis şey pardon. Sıkıntı olmasın dedim gaza basar. Çünkü gümrüktesin yani. Kapalı bir yere, üstü kapalı falan. Hep araba. Dedim poliste sıkıntı olmasın dedim. Dedi ki şuraya baksan dedi ne yazıyor dedi. Polis. <laughs> Tamam dedim. İyi o zaman. Neyse pasaportu çantaya koydum. Arabaya bindim. Egzoz kapaklarını açtım. Hafif bir gaza dokundum. Ve hemen beş on metre ileride polis beni dur çek kenara dedi. Kontrol dedi. Anahtar arabayı kapat. Bagajı kontrol ettiler. Tabii polis memuru hemen yanıma geldi. Dedi ki ben söylemiştim ona gaza bassın diye falan falan. Her neyse arabayı kontrol ettiler falan.
Yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi bir gişelere geldik. Otoban parası ödeyeceğiz. Yolumuza devam edelim. Birazdan görüşürüz gün arkadaşlar. Arkadaşlar günaydın. <coughs> Oh, güzel bir gün. Yunanistan'ın hemen hemen sonuna gelmeye başlıyoruz. Şimdi rotamız Makedonya oldu. Sabah oldu. Ee, bir depo daha benzin aldık. Bu herhalde üçüncü full depom oldu. üç oldu evet. Üçüncü depomuzu almış olduk. Hele şükür artık V-Power Racing bulabildik. Türkiye'de biliyorsunuz yok. Hani Türkiye'de V-Power desem bile doksan beş geliyor. Hep Oktan Booster atıyorduk içine. Şimdi V-Power Racing bulduk. Onu attık. Fullledik depoyu. Ve Türkiye'de güzel oluyordu biraz. Hani ucuza geliyordu benzin ama şimdi full e, normal fiyatını ödedik. Yunanistan'da iki euro otuz sekiz kuruştan aldık Racing'i. Normal benzinde bir seksen üç. Şu an tam benzin yanından geçiyorum. Öyle yani Yunanistan'ın son kilometrelerine yaklaşıyoruz. İstikamet Makedonya. Makedonya'da görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ne yaptık? Yunanistan'dan çıktık. Makedonya'ya girdik. <coughs> Gümrük çok güzeldi. Çünkü gümrükte şöyle bir şey oldu. Şöyle bir ayarlayayım. Gümrük, valla Yunan çıkışı bir on dakika sürdü. Makedonya girişi de bir on dakika sürdü herhalde. Toplam yirmi dakikada işimizi hallettik. İyi oldu bu. Şimdi yola devam, Makedonya'dayız. Çok güzel ya buralar. Şöyle göstereyim. Yani şu yollara bakın arkadaşlar ya. Şu dağlar falan. Yani süper ya. Yani buranın böyle olacağını zannetmiyordum, yani bilmiyordum. Çok güzel yol, yollar gerçekten süper. Asfaltı da iyi ve yani manzara süper ya. İnsan sürdüğünü anlıyor. İşte öyle. Şimdi ne yapıyoruz? Yola devam ediyoruz. Tünel geldi. Tünele giriyoruz. Öyle arkadaşlar. O zaman birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Şimdi <clears throat> Sırbistan gümrüğünde bir yaklaşık bir, bir buçuk saat bekledik. Ve sonuna geçtik. Şimdi Sırbistan'dayız. Sırbistan'da devam ediyoruz. Niş tarafına doğru yolculuğumuz. Gümrükte iki kere pasaporttan geçiyorsun. Yani iki kez pasaport sordular. İki kez de adam soruyor sigara, içki bir şey var mı diye arabada. Yok dedim.
Ondan sonra tam çıktım oradan, adam bir işaret yapıyor. Ben zannettim ki dilenci para istiyor falan. Çünkü gümrüğe girmeden önce dilenciler vardı. Para istiyorlar, şey istiyorlar. Sonra bir bak adam dur dur diye bir şey yapıyor. Önüme atlayacak neredeyse. Ne oldu dedim. Yok mu işaret yapıyor. Ben, adam diyor ki ben polisim diyor. Meğerse polismiş. Bagaj kontrolü yaptı. Bagajı açtırdı. Arabanın içine baktı. İşte bir şey var mı yok mu? Bir kutu falan vardı. Kitaplar vardı. Onlara baktı. İçinde ne var? Kitap var, şu var. Bu onları açtırdı baktı. Neyse sonra tamam dedi. Devam et dedi. Öyle yani bir şey yaşadık. Şimdi herhalde bir Sırp çıkışta bir gümrük olacak daha. Pasaporttan geçeceğiz. Ondan sonra herhalde bu daha gümrük mümrük hiçbir şey yok. Artık full gaz Hollanda'ya devam edeceğiz. Bu ara e, dördüncü yakıtı da aldık. Sırp'a girmeden önce. Onu da şey yapayım. Yakıt da aldık. Dördüncü yakıtımızı fullledik. Bir, bir dört yüz dört yüz elli kilometre şu an rahatız. O zaman bir sonraki yakıt deposunda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar yine sizlerle beraberiz. Bir depo daha benzin aldık şimdi. Ee, neredeyiz? Sırbistan'da herhalde bir yüz kilometre falan kaldı Sırbistan için artık. Bir depo daha benzin aldık. Artık bu depoyla da Sırbistan çıkacağız. Hırvat'a doğru gideceğiz. Zagreb tarafına gideceğiz. Ve bu yolculuğumuzda peynirli çubuk krakerimle devam ediyoruz. Biraz yoğunlaştı trafik şu an burada. Ama iyi gidiyor. Ve şu an tam yirmi dört saat yoldayım. Çok bekleme oldu. Hatta yirmi dört saati de geçtik. Ve bir yirmi saatim daha var. Çok. Bu çok mu dayanabileceğim mi bilmiyorum. Ya da yolda duracağız artık, uyuyacağız. Bir bakalım bir duruma göre. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bir on dakika önce Sırp'tan çıktık. Sırbistan'da da bir iki, iki saat, iki buçuk saat bekledik e, gümrükte. Oradan çıktık. Artık Zagreb'e doğru, Hırvatistan'dayız. Zagreb'e doğru yola devam ediyoruz. Artık herhalde gümrük falan hiçbir şey olmayacak. Böyle yollar güzel, sakin şu an. Devam ediyoruz. Herhalde bu beşinci depo olmuştu herhalde tahmin ediyorum. beşinci depo yarılandı. iki yüz seksen kilometre daha yapabilirim. <coughs> Tabii iki yüz seksen yapmıyorum da hani yüz yüz elli olunca artık ilk gelen benzin istasyonunda durup yine depoyu fulleyeceğiz. altıncı depoyu fulllemiş olacağız. Ve bir bakayım altıncı depoyu aldıktan sonra bir üç tane daha kesin alırız. üç tane daha, dokuz depo evde olacağız.
Öyle. Devam ediyoruz. Arkadaşlar halen yoldayız. Şöyle ışığı da kapatayım da sıkıntı olmasın. Trafikten bir türlü kurtulamadım. Şöyle bakın. Önümde bir yaklaşık navigasyona göre yirmi beş dakikalık bir gecikme daha var. Trafik bitmedi, yol bitmedi. bin beş yüz kilometrem kaldı. Yoruldum. Pes etmek istemiyorum, durmak istemiyorum aslında ama ne yapacağız bilmiyorum. bin beş yüz altmış beş kilometre yol kalmış, on dört saat daha diyor. Yani bu demek oluyor ki yarın sabah on birde şimdilik öyle görünüyor, varmış olacağım. Ne yapacağım bilmiyorum. Şu an alternatiflere düşünüyorum, bakıyorum. O da şu saat şu an dokuza on var. Acaba burada bir yerde yakınlarda bir otele girip böyle beş altı saat, yedi saat uyusam, sonra mesela gece üç dört geri yola çıksam mı diye düşünüyorum. O zaman yarın akşam evde olmuş olurum. Ama en azından bir altı yedi saat uyumuş olurum. Yoksa gittiği yere kadar devam edeyim, bir benzin istasyonunda durayım, bir iki saat gözümü mü kapatsam. Öyle de olabilir. Yoksa devam mı etsem delilik yapıp. O da olabilir. Olmayabilir ama olabilir. Yani ona daha karar veremedim. Bir de bu ara herhalde altıncı depoyu size söylemiştim. Onu almıştık. Onun yarısına geldik. Yani bir iki yüz kilometre daha gidebiliriz. iki yüz kilometre sonra yine bir yakıt almamız lazım. Bu kez yedinci depo olacak o zaman. Onu da alırsak bakayım. yedinci depoyu da alırsak iki depoluk daha bir işimiz var. Yani şu an üç kez daha yakıt almam lazım. Ortalama yüz eurodan üç yüz euro daha hesaplamamız lazım. Bu ara çok üzüldüğüm bir nokta, dedim ki geri dönerken bütün yakıtların fişlerini alayım. Ama herhalde bir iki tanesini almadım. Ona üzüldüm çünkü sizlere onu sonuna oturup bir hesap yapmak istiyordum. Ne kadarlık yakıt olmuş. Çünkü şimdi şöyle yakıt ben yüz lira diyorum. O da mesela Avrupa fiyatları genelde mesela bu araba yüz lira, çeyrek depo varsa yüz liraya üzerine ilave edince doluyor. Ama şimdi bazı ülkelerde mesela biraz para birimi değişik olduğu için daha ucuz oluyor. Yani onun için aslında size tam hesap yapmak istiyordum. Mesela tam kaç euro yakmış bu diye. Ama orada bir hata yaptım.
Ama aklıma yeni güzel bir YouTube videosu geldi. Bir deney videosu bu arabayla yapabileceğimiz bir şey. Ama onu yapmadan önce bu arabanın gerçekten çok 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 işi var. Hemen hazır videodayken onu hemen bahsedeyim. Ben arabanın karbon lipini, öndeki lipini kırdım. Hatta onu söyledim mi videoda bilmiyorum. Ama lip gitti. Yeni bir karbon lip sipariş etmem lazım. Arabanın camı çatladı. O salı günü yapılacak yeni cam, komple yeni cam değişecek. Ön cam değişecek. Ve arabaya bakım, yeni yağ filtresi falan koymak istiyorum. Yeni yağ koymak istiyorum. Onu yapacağım. Bir de ee, arabanın aslında şanzıman yağsını değiştireyim diye düşünüyorum. Onu da yapayım. En azından arabaya göre biraz bakım yapmış oluruz bu kadar yoldan sonra. Yani yaklaşık bir on bin kilometre sürmüş olacağız aslında bir izin için. Bir de araba aşırı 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 çok iyi bir temizlik bekliyor. Çünkü araba o kadar pis ki anlatamam. Bak şöyle şunu bir camı gösterebilir miyim bilmiyorum. Camdaki lekeleri görüyor musunuz bilmiyorum. Arabanın dışı da böyle, her yeri bir arabanın böyle. Çok kötü halde araba. Artık bir izinli günümüzde arabayı komple baştan aşağı komple elimden yıkamam lazım. Ve pasta cila yapayım. Jantları, her yeri, her köşesini iyice yıkamam lazım arabanın. İçi de ayrı. Tabii içi de bayağı bir pislendi. Çünkü iki günlük bir yol, iki gün bu arabanın içinde yiyip içiyorsun, yatıyorsun, şey yapıyorsun. İster istemez pisleniyor, dışarıda pisliği giriyor. Yani bu araba gerçekten yeni gibi olması lazım geri benim için, benim gözümde. Onu da yapacağız da. En azından şimdi tatil bitti ama bu arabayla birkaç yapacağımız şeyler oradan çıktı yani. Arabayı yıkayacağız, arabaya bakım yapacağız, arabanın lepi değişmesi lazım. Bir de bu ara kar, karbon büyük bir kanat gördüm internette. Acaba bu arabaya yakışır mı? Onu da düşünüyorum. Spoiler, karbon büyük. Türk Hava Yolları gibi olsun. Onu bilmiyorum. Ama ona da bakacağız. Neyse şimdilik arkadaşlar böyle devam ediyor. Şu yoğunluk geçse de biraz daha devam etsek. Ondan sonra aslında bakarız. Halledeceğiz bir şekilde. Görüşmek üzere. Birazdan tekrar görüşürüz. Arkadaşlar birkaç saattir video çekmedim yolda. Çünkü bayağı bir yoruldum.
Artık böyle gidecek gibi oluyordum, şey oluyordu böyle. Benzin istasyonunda durdum, yüzüme su çaldım. Ee, kendime geleyim dedim, dayanayım dedim, durayım mı dedim, onları da tereddüt ettim. Ama devam ettim. Güzel haber, Hollanda'ya girdik. Son on beş kilometremiz kaldı. Yani sonunu da çekmek isterdim size böyle ama gerçekten zor dayandım. Ha gayret, ha gayret diye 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 en sonunda geldik. dokuzuncu depoyu tabii aldık. dokuzuncu depoda yarısı gitti. Yani sekiz buçuk depo harcamış olduk dönüş yolunda. İyi geçti son kilometre, yani yoğunluk açısından iyi geçti. Fazla sıkıntı olmadı. Ama yorgunluk gerçekten bir bastırdı böyle. Ee, yani yapacak bir şey yok yani. Şey yaptık. <laughs> Yine esniyorum. Neyse sonunda geldik. Hollanda'ya girdik. Son kilometremizi yapıyoruz. Arabayı içini direkt boşaltacağım. Yani eve çıkaracağım her şeyi. Ondan sonra direkt banyo yapıp ben yatacağım. Ondan sonra kalktığımda da bu videoyu böyle yapıştırıp yapıştırıp şey yaparım, edit yaparım. Hemen sizlerle paylaşırım. Yarın, yani pazar günü. Zor oldu. Ama yaptık, başardık, hallettik. Allah'a şükür. Kazasız belasız gittik geldik. Bir daha ne zaman yaparız bilmiyorum. Ama yolda olanlar ya da yola çıkacak olanlara Allah sabır versin. Güç kuvvet versin. Çünkü bayağı bir limitleri zorluyor bazen. Sinirleri, limitleri, her şeyi zorluyor bazen. Sıkıntı oluyor. Ama oluyor yani. Yalnız değiliz. Çok gurbetçi gördük, çok gördük. Giden ve dönen. Neyse. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun. B M W M dörtten daha çok güzel videolar gelecek. Uğraşıyoruz, daha bir şeyler aklımızda planladığımız şey videolar var. Görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah yaptığım bu video amatörce biliyorum ama bir işinize yarar. Belki merak ettiğiniz şeyler olur, görürsünüz, şey yaparsınız. Sorunuz olursa sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz.